Merhaba, üç D baskılarımızı daha sağlıklı almak için yapılması gereken bazı kalibrasyonlar bulunmaktadır. Bu kalibrasyonlardan bir tanesi de baskıların daha sorunsuz bir yüzeye sahip olmasını sağlayan akış oranı kalibrasyonudur. Akış oranı kalibrasyonunu yapmadan önce sıcaklık kalibrasyonu ve yazılım imkan veriyorsa E-step kalibrasyonunu sorunsuz bir şekilde yapmış olmamız önemlidir. İlk olarak filament ayarları kısmına gelip akış oranı kısmındaki değeri bire alalım. Daha sonra Orca Slicer'da üst menüde kalibrasyon altında bulunan akış hızı kalibrasyonundan geçiş bire tıklayıp modeli dilimleyelim. Dilimlenen modelde renk şeması kısmından akış kısmına geçip akış oranımızın artı yirmi ile eksi yirmi arasında değiştirildiğini görebiliriz. Orca Slicer ayarlarımızı teste göre ayarlayacağından yapılan değişiklikleri ellemeden baskımızı alalım. Aldığımız baskıyı inceleyip nesnenin sadece en üst yüzeyinde boşlukların ya da filament yığılmalarının olmadığı ve en güzel yüzeye sahip nesneyi elle ve gözle tespit edip üzerinde yazan değeri not edelim. Ekranda çıkan formül ile yeni değerimizi bulalım. Şimdi test sonucunda çıkan baskı modellerine tek tek hızlıca bakalım. Artı yirmi değerinde en üst yüzeyimizi incelediğimizde filament yığılmalarının olduğunu, yani filament akış oranımızın bu modelde fazla olduğunu görebiliriz. O yüzden bu değeri atlıyoruz. Artı on beş değeri. Bu modelde de bir öncekine göre daha bir iyileşme var ama yine filament yığılmalarının fazla olduğunu ve üst yüzeyde bir kalitesizlik olduğunu görebiliriz. Bu modeli de atlıyoruz. Artı on değerini incelediğimizde üst yüzeylerde kalitenin birazcık daha iyileştiğini, yani biraz önce baz aldığımız artı on beş, artı yirmi gibi değerlere göre üst yüzeyde düzelmenin olduğunu, kalitenin arttığını ama hala bazı noktalarda filament yığılmalarının olduğunu görebiliriz. O yüzden artı on değerini de atlıyoruz. Artı beş değerini incelediğimizde üst yüzeyimizin gayet güzel olmaya başladığını ama birazcık yine kenarlarda filament yığılmalarının olduğunu görebiliriz. Şimdilik bizim için en iyi değer artı beş olarak gözüküyor. Bunu not alıyoruz. sıfır değerini incelediğimizde üst yüzeyde duvarlar arasında boşluklar oluşmaya başladığını görebiliriz. Buradaki sorun da aslında bizim filament akış oranımızın azalmaya başladığını ve duvarların birbirleriyle kaynaşmasını engellediğini görebiliriz. Buradan şunu çıkarıyoruz. Bizim için sağlıklı değer sıfır ile artı beş değeri arasında bir değer. Daha sonra yapacağımız ikinci testte sıfır ile artı beş arasında olan en mükemmel değeri bulmaya çalışacağız. Normalde bu noktadan sonra artık ekstrüzyonumuz, yani akışımız azaldığı için bizim negatif değerlere gitmemizin bir anlamı yok aslında. Ama ben durumu daha iyi anlamanız için eksiye gidilen değerlerde nasıl sonuçlar olduğunu da göstereceğim.
Eksi beş değerini incelediğimizde üst duvarlardaki boşlukların artmaya başladığını, köşelerde de boşluklar oluşmaya başladığını, yani filament akışının azaldığını görebiliriz. Eksi on değerini incelediğimizde bu filament akışının bir önceki değerde olduğu gibi artmaya başladığını, artık üst katmandan bir alt katmanı dahi görmeye başladığımızı görebilirsiniz. Burada da aynı durum, yani filament akış oranında bir azalma durumu mevcut. Bu bizim baskımızın bozulmasına neden oluyor. O yüzden bu değeri de atlıyoruz. Eksi on beş değerini incelediğimizde bir önceki modelde de olduğu gibi yine aynı şekilde filament akış oranımız azaldığı için üst katmandan bir alt katman gözükmeye başlamış. Kenarlardaki boşluklarımız da artmaya başlamış. Yani duvarlarla üst yüzey kaynaşma sorunu başlamış. O yüzden eksi on beş değerini de atlıyoruz. Son değerimiz olan eksi yirmi değerini incelediğimizde akış oranımız azaldığı için üst katmandan alt katmanların da gözükmeye başladığını görebiliriz. Bununla paralel olarak duvarlarla üst yüzeyin de kaynaşmasında sorun olduğunu görebiliriz. Eksi yirmi değerini de atlıyoruz. Bu test sonucuna göre en güzel görünen değer sıfır ile artı beş arasında bir değer. Deneme amaçlı ekranda çıkan formüle göre artı iki değerine göre formülümüzü uyguladığımızda yeni değerimiz bir virgül sıfır iki oldu. Yeni değerimizi filament ayarları kısmında bulunan akış oranı alanına yazıp profili kaydedip slicer'ı kapat aç yapalım. Şimdi tekrar üst menüde kalibrasyon altında bulunan akış hızı kalibrasyonundan geçiş bire tıklayalım. Tabloda bulunan nesnelerden sadece ortada bulunan değeri bırakıp diğer tüm nesneleri silelim. Buradaki amacım genelde otomatik kalibrasyon yapan yazıcılarda merkezde bulunan nesnenin üst yüzey kalitesi tablonun diğer alanlarında bulunan nesnelere göre daha doğru sonuç verdiği için akış oranımın doğruluğunu teyit etmek. Orca Slicer'dan nesneler kısmına geçelim. Ortada bulunan adı flow rate sıfır olan nesneyi dilimleyip baskısına alalım. Aldığımız baskıyı incelediğimizde bir virgül sıfır iki akış oranında yüzeyin gayet pürüzsüz ve kaliteli olduğunu görüyoruz. Değerimiz bir virgül sıfır iki olarak kalabilir. Eğer aldığımız baskı sonucunda akış oranımız fazla ya da az gelseydi şu anki değeri ekranda çıkan formüle göre eksi bir ya da artı bir oranında değiştirip güzel üst yüzeyi bulana kadar bu yöntem ile baskısını tekrar tekrar alabiliriz. Bildiğiniz gibi Orca Slicer ile ilgili elimden geldiğince kaliteli ve detaylı videolar çekmeye özen gösteriyorum. Kanalımızın gelişmesi için abone olmayan arkadaşların abone olmasını, kitlemizin büyümesi için çevrenize önermenizi rica ederim. Hepinize destekleriniz için teşekkürler.